Sayın Başbakan yurt dışı dönüşünde havalimanında sabah 02'de korsan bir miting ve gösteri yaptı. Yasal mıydı? Hayır, havalimanları miting yeri değil. İzin almış mıydı? Elbette ki emrindekinden izin alacak hali yoktu diyecek. Ama diğer parti muhalefet liderlerine sıra gelince izin şartı koşuluyor. Polis tomalar oraya gelenleri korumak içindi. Gaz, su sıkma yoktu. Ama bir muhalefet lideri oraya bu şekilde giderse, o saatte bu kadar kalabalık giderse barikatlar kurulur polis tarafından. Şimdi burada acaba diyoruz bir tek başbakanın mı sınırsız gösteri hakkı vardır? Diğer halkın, siyasetçilerin yok mudur? Yine Sayın Başbakan %50 diyorsa diğer %50'nin hukukunu korumakla yükümlü değil mi? Kendisine hak gördüğünü aynı şekilde muhalefete de hak görmesi gerekmez mi? Dönüş sonrası Gezi Parkı ile başlayan ve 11. güne giren eylemlere çözüm bulması ve uzlaşma mesajları vermesi gerekirken söylemi ve atılan sloganlar iç çatışmayı körükleyici, %50'yi %50 ile karşı karşıya getirici, inatçı, tehlikeli bir yaklaşımdır. Bu üslup terk edilmelidir. Yol ver, Taksim'i ezelim. Azınlık şaşırma, sabrımızı taşırma. Tayyip'in askerleriyiz. Sloganları şiddet çağrısıdır, şiddete teşviktir arkadaşlar. Maalesef Başbakan bu konuda tek uyarıda, tek kelime uyarıda bulunmamıştır. Tıpkı MHP'de olduğu gibi vur de vuralım, öl de ölelim söyleminden farkı yoktur. Çatışmalı üsluptur ve bu çok tehlikelidir. Evet arkadaşlar. Teşekkür ederim.